Bu yılın bomba çifti olan Kaan Yıldırım ve Hadise aşkının son bulmasının ardından Çağla Şikel ve Kaan Yıldırım'ın aşk yaşadığı iddia edilmişti. Bu haberin ardından bir bomba daha patladı. Hadise, iş insanı Mehmet Dinçerler'le görüntülendi. Uzun süredir birlikte olan, hatta evlilik kararı alan Hadise ile Kaan Yıldırım çifti geçtiğimiz haftalarda ani bir kararla yollarını ayırmışlardı. Kaan Yıldırım ise ayrılık sonrası çıktığı Çeşme tatilinde Çağla Şikel ile yakınlaştığı ileri sürüldü. İkilinin bir mekanda samimi şekilde eğlendiği de gelen iddialar arasında yerini aldı. Bu gelişmenin ardından bir aşk bombası daha patladı. Kaan Yıldırım'la yollarını ayıran Hadise, ünlü iş insanı Mehmet Dinçerler'le birlikte görüntülendi. İkilinin yan yana samimi fotoğrafları ortaya çıkarken gittikleri mekana da el ele girdikleri öğrenildi. Hadise, Bodrum Luca'ya Mehmet Dinçerler'le el ele girerek aşkını ilan etti. Çift eğlencenin ardından yine mekandan el ele çıktılar. Şarkıcının Kaan Yıldırım'la olan ilişkisi yaklaşık bir ay önce bitmişti. Bakalım taraflardan konuyla ilgili nasıl bir açıklama gelecek, merakla bekliyoruz.